Kıymetli konuklar, bugün burada birçok duyguyu aslında aynı anda yaşıyoruz ve çok anlamlı bir günde bizleri bir araya getiren Çekmeköy Belediye Başkanımız, ev sahibimiz Sayın Orhan Çerkez Beyefendi'ye çok teşekkür ederek sözlerimize başlamak istiyoruz. Efendim, güzel Manisa'mızın ilk kadın belediye başkanı olma unvanına sahip olan ve Şehzadeler Belediye Başkanı olarak seçilen merhume Gülşah Durbay ismi artık sonsuza dek Çekmeköy'de yaşayacak. Ve görevi süresince Gülşah Başkanımızın önceliği hep kadınlar ve çocuklar oldu. Değerli konuklar, herkes tarafından çok sevilen Gülşah Başkanımız hayata geçirmiş olduğu onlarca güzel ve başarılı projeleriyle beraber bir de hayata geçirmek istediği onlarca önemli projesiyle ne yazık ki 14 Aralık 2025 günü aramızdan tüm sevenleri eşliğinde ebediyete uğurlandı. Ve hayata geçirmek istediği en önemli projelerinden bir tanesini kıymetli annesinin vermiş olduğu bir röportajda görünce direkt olarak harekete geçen Çekmeköy Belediye Başkanımız Sayın Orhan Çerkez, işte bugün hem değerli Fatma annemizin hem kıymetli merhume Gülşah Başkanımızın isteğini yerine getirmiş oldu. Kıymetli konuklar, Sayın Başkanımızın, merhume Başkanımızın ablası kıymetli Nevsale Hanım aynı zamanda Çekmeköy'de Kirazlıdere Mahallesi'nde ikamet etmekte ve bizim komşumuz olmakta. Dolayısıyla projenin tam da Çekmeköy'de olmasının önemi çok daha büyük oluyor böylece. Efendim, çok önemli bir videomuz var. Sizler için hazırlandı. Çok önemli anlardan oluşuyor. Dilerseniz ilk önce videomuzu izleyelim. Sonrasında törenimize devam edelim. Buyursunlar.
En büyük hayal projesi çocuklara kreş açmak. Hem anneler sosyalleşsin hem çocuklar diyordu. Onları çok seviyordu ama yetersiz kalıyordu.
Ölüm ardıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akibet alırsın komazsın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akibet alırsın komazsın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Çıkıp bozkırlara ulaşamadım. Yalan dünya sana çıkışamadım. Eşimle dostumla buluşamadım. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Eşimle dostumla buluşamadım. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Karacaoğlan der ki konup göçerken, ecel şerbetini tas tas.
Evet, böyle farklı duygularla izlemiş olduğumuz bir video oldu. Değerli konuklar. 2025 yılı ülkemiz adına ne yazık ki çok önemli değerler kaybederken iki önemli değerini de kaybetmiş oldu ve ikisinin de ne yazık ki Manisa'da abi kardeş oluşu hepimizi de daha derinden yaraladı. Merhum Başkanımız Ferdi Zeyrek de öyle. Ben Ferdi Zeyrek'in ilk tanıtım lansmanlarını, mitinglerini birebir kendisiyle Manisa'da yapan biri olarak her adını duyduğumda çok çok başka etkileniyorum. Üstüne bir de Gülşah Başkanımızın videolarıyla dediğim gibi ben de şu an sizler gibi izliyorum. O yüzden kusurumuz olursa affola. Aramızda bulunan değerli konuklarımız, efendim kadın kollarımız ve İstanbul İl Başkanımız aramızda yine. Çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Değerli konuklar, bir telgrafımız var. Onu sizlere seslendirmek isterim.
Sayın Başkanımıza ve bulunan tüm kıymetli misafirlerimize gelen bir mesaj. Değerli Başkan, merhume Belediye Başkanımız Gülşah Durbay'ın adını Çekmeköy'de yaşatacak olan Gülşah Durbay Çocuk Gündüz Bakım Evi'nin açılışını tebrik eder. Onun bıraktığı değerli mirası yaşatacak bu anlamlı eserin çocuklarımızın sağlıklı, mutlu ve güvenli bir ortamda büyümelerine katkı sunmasını temenni ederim. Size ve şahsınızda tüm davetlilere en içten sevgi ve saygılarımı sunarım diyor Bilun Tamalligil, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Bilun Tamalligil'e çok teşekkür ediyoruz. Ve kıymetli konuklar, ev sahibimiz bu anlamlı projeyi ilk duyduğu andan itibaren aynı önemle ve istekle hayata geçirmeyi planlayan ve tüm ekibiyle de canla başla hem Çekmeköy hem Çekmeköylülerle onların istekleri için çalışan kıymetli belediye başkanımız işte bugün değerli merhume belediye başkanımız Gülşah Durbay'ın adını bugün burada yaşatacak. Alkışlarınızla açılış konuşmalarını yapmaları üzere Çekmeköy Belediye Başkanımız Sayın Orhan Çerkez Beyefendi'yi ben kürsüye davet ediyorum. Çekmeköy'de birçok değerli projeyi imza atmaya devam eden başkanımız işte bugün de çok kıymetli bir projeyi ölümsüzleştiriyor. Başkanım hoş geldiniz. Biz teşekkür ederiz başkanım.
Sayın Milletvekilim, çok değerli belediye başkanlarım, Sancaktepe Belediye Başkanımız, Ataşehir Belediye Başkanım, İstanbul İl Başkanımız, çok değerli il yönetimi, ilçe başkanlarımız, basın mensupları, partimizin asıl evlatları ve siyasi parti temsilcileri, basın mensupları, muhtarlarımız, hepiniz hoş geldiniz ve değerli başkanımızın ailesi hoş geldiniz diyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bugün burada Çekmeköy'ümüzün çok anlamlı, çok özel bir açılış vesilesiyle bir araya geldik. Yapımını tamamladığımız bu güzel kreşimizin kapılarını açarken aynı zamanda 14 Aralık'ta hepimizi derinden üzen, aramızdan ayrılan Manisa Şehzadeler Belediye Başkanımız Gülşah Durbay'ın adını bu kıymetli yuvamızda yaşatmanın onuru ve sorumluluğunu taşıyoruz. Merhum başkanımız görev süresi boyunca çocuklara, eğitime, belediyeciliğe vermiş olduğu önemle tanışan, devamlı olarak kadını, çocuğu, sosyal ve kültürel faaliyetleri önüne tutan bir belediye başkanımızdır. Belediye başkanımızın devamlı deyimlerinden bir sözü de bir kentin geleceği çocuklarına verdiği değerle ölçülür demiştir. Bu da ülkemizin gelecekte teminatı olan çocuklarımıza vermiş olduğu en değerli sözlerden bir tanesidir.
Kendisi hayatının merkezine koymuş çok değerli genel yönetici, en büyük hayallerinden biri de çocukların güvenle, sevgiyle büyüyebileceği bir kreş kazandırmaktı. İlkokul çağlarında gururla taşıdığı "Çocuk yurdun temelidir" pankartı bugün bu kreşte büyüyecek tüm çocuklarımıza da ilham olacaktır. Açılışını yaptığımız kreşimiz tam da bu hayalin somut bir örneğidir. Bizler Çekmeköy Belediyesi olarak şuna yürekten inanıyoruz. Sosyal belediyecilik yalnızca belediyenin periyodik yapmış olduğu hizmetlerden ibaret değildir. Yol yapmak, çöp almak, bina yapmak tabii ki belediyenin görevleri ama en önemli görevlerin bir tanesi de insanların hayatına dokunmak. Özellikle çocukların ve ailelerin yükünü hafifletmektir. Kreşler kadınlarımızın sosyal ekonomik hayata katılmasını sağlayan, çocuklarımızın geleceğe ümitle, özgüvenle yetişeceği bir yerdir. Ve ailelerini destekleyen, sosyal ve ekonomik yerden aileye katkı sunan, yükünü hafifleten evlatlarımıza önemli bir hizmettir. Bu kreş çocuklarımızın sadece eğitim alacağı, almayacağı, sevgiyle büyüyeceği, eşitlikle tanışacağı, dayanışmayı öğreneceği, her dakikada, her adımda, her başarıda adını taşıdığı çok değerli belediye başkanımızın çocuklara duyduğu sevgi ve inançla yaşayacaktır. Bu anlamlı günde bizleri yalnız bırakmayan, destek olan herkese, özellikle merhum belediye başkanımızın kıymetli ailesine sonsuz teşekkür ediyorum. Şehzadeler Belediye Başkanımıza ve değerli meclis üyelerimize isim hakkını verdiğimize yapmış olduğu katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki bu kreşte yetişen her çocuk geleceğe umut olacaktır. Bu umudun adı da taşıdığı değerli başkanımızın hatırasını daima burada yaşatacaktır. Bu duygu ve düşüncelerimizle kreşimiz Çekmeköy çocuklarımıza ve ailemize hayırlı olmasını diliyorum. Merhum belediye başkanımızı bir kez daha rahmetle, minnetle anıyorum. Yine Haziran ayında hayatını kaybeden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımızı ve yol arkadaşımız Ferdi Özbey'i ve değerli başkanımızı saygıyla, minnetle anıyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Hep bize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sayın